Merhaba sevgili dostlar. Şimdi daha önce iki defa videosunu çekmiş olduğum, yani artık adına YouTube kovanı diyebileceğimiz kovanın üçüncü bir videosunu daha çekeyim istedim. Şimdi birlikte bakacağız. Şöyle kameranın açısını ayarlayayım. Evet, ilk videoyu 20 Mart'a doğru çekmiştim. 17 veya 20 Mart civarlarıydı. Şimdi Nisan'ın 7'sindeyiz. Yani yaklaşık 20 gün önce videosunu çekmiştim. Evet. Bugün hava bir güneşli, bir yağmurlu, bir kapalı. Evet, daha önce ilk çektiğim zaman videoyu 10 çıtalıktı. Fakat bunu daralttık. 7 çıtaya ancak indirebildik. Fakat içerisindeki arı mevcudu. 4 çıtayı veya maksimum 5 çıtayı doldurabilecek veya doldurmayacak düzeydeydi. Fakat şu an 7 çıtayı doldurmuş, onu geçmiş, şurupluğun altına dalağını örmüş, içerisine yumurtaları görülmüş olduğu üzere döşemiş ve yoluna hızlı bir şekilde devam ediyor. 2023 analı, kırmızı boyalı. Arkadaşlar bu arada şöyle göstereyim. Ben boş çıtaları bir çıta içerisinden aldığım zaman, yani sözüm ona daraltma yaptıktan sonra şöyle bu iki çıtayı da kenara vermiştim. Fakat arılar, yani yarım çıtalık arı da buraya gelmiş. Yani bu arı bizden ne istiyor? Ben çıta istiyorum mesajını veriyor. Fakat bunu da erkek arı yaptıracağım çünkü bugün ilk transferi yaptım ana arı üretimi için. Fakat henüz erken, biraz mecburi kaldım. Ana arısı kovan meme dikmişti. Biz de meme diktiği için onu değiştirdik. Ve transfer için hazırladık. Mecburiyetten dolayı ilk transferimizi attık. Bundan da Mayıs ayında üreteceğimiz ana arıların erkeklerini yapacağız. Çünkü sakinliği, bal verimi, gelişimi oldukça iyi bir arı. Evet, son çıtaya kadar arımız yumurta atmış arkadaşlar. Şöyle diğer bir çıtayı daha göstereyim. Arının nasıl bir gelişim performansı sergilediğini görmeniz açısından. Evet. Bu da diğer bir çıtamız. Sondan bir önceki çıta. Evet, bal çekmiş. Görüldüğü üzere en ücra noktalara varıncaya dek şöyle yumurtaları döşemiş. Ve bir yandan da arı sökümü de meydana geliyor. Evet, daha önce sizlerle tanıştırmış olduğum ana arı Yine burada. Evet, görüldüğü üzere burada. Yani ben bu işin piriyim diyor. Bana karışma. Bana yol ver. Şurup ver. Çıta ver. Ver oğlu ver. Ben yoluma devam edeceğim. Arkadaşlar buna çıta vermeyeceğim. Sadece şurup vereceğim. Şuruplama yapacağım. Çünkü önümüzdeki birkaç gün hava sıcaklıkları oldukça düşeceği yönünde. O yüzden bugün hiçbir arıma, yani boşa vursalar bile çıta bu hafta içerisinde vermeyeceğim. Şimdi şurubumuzu getirelim. Şöyle vereyim. En son 3 gün önce şurup vermiştim. Bugün tekrardan bir miktar arılarıma şurup vereceğim. Çünkü hava soğukları geliyor. Dolayısıyla tekrardan şey yapacağız. Biraz üşüyeceğiz. Evet, şöyle arılığımızı gösterecek olursak arılarımız çalışıyor. Şurada da birkaç tane arımız var. Şöyle hava güzel olunca arılar hemen kendilerini dışarı atıyor. Şöyle şu tarafı da göstereyim. Bu tarafta da yavru uçuran kovanlarımız var. Şöyle göstereyim polenler. Evet. Bu mevsimleri seviyoruz. Arının çalıştığı, dışarıya çıktığı. Evet, akşamdan arada yağmur yağmış. Bu aralar hava kötü. Yani bölgemiz Karadeniz'e döndü. Bir bakıyorsun kar yağıyor, bir bakıyorsun yağmur yağıyor, bir bakıyorsun sıcaktan ölüyorsun, ceketini çıkartıyorsun. Ardından hop tekrardan buz kesiyor havalar. O yüzden dikkatli olmak gerekiyor. Özellikle yavru çürüklüğüne karşı arıcıların önlemlerini alması gerekiyor. Evet, şimdilik bu kadar yeterli. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi günler hepinize.